Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir eşitsizlik sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Sorumuzda demiş ki x tam sayı olmak üzere x kare eksi x bölü x kare artı y küçük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesinin eleman sayısı a'dır. A büyüktür iki olduğuna göre x artı y eşittir sıfır, y küçüktür sıfır, y artı bir eşittir sıfır önermelerinden hangileri doğru olabilir diye sormuş. Arkadaşlar bence soruyu çözerken bizim hareket noktamız payda kısmında bulunan x kare artı y ifadesi olmalı. Çünkü burada x kare zaten pozitif. Eğer y de sıfırdan büyük olursa arkadaşlar x kare artı y ifadesi sıfırdan büyük olur. Eşitsizliğin sıfırdan küçük eşit gelmesi için x kare eksi x'in ya sıfırdan küçük ya da sıfıra eşit olması gerekir. Yani y büyüktür sıfır için x kare eksi x küçük eşittir sıfır olmalı arkadaşlar. Burada x parantezini alırsak x çarpı x eksi bir küçük eşittir sıfır. O halde x eşittir sıfır ve x eşittir bir olarak gelecektir. Hemen hızlı bir tablo yaparsak sıfır ve biri yazarsak arkadaşlar artı eksi artı gördüğünüz gibi sıfırdan küçük eşit olacak şekilde aralığımızı taradık. sıfır ve bir paydayı sıfır yapmadığı için sıfır virgül bir kapalı aralığı olarak aldık arkadaşlar. sıfır virgül bir kapalı aralığında x tam sayı olmak üzere kaç tane tam sayı vardır? sıfır ve bir vardır. Kendileri vardır. iki tane tam sayı vardır. Fakat soruda demiş ki eşitsizliğinin çözüm kümesinin eleman sayısı a olmak üzere, yani iki, şu an biz iki bulduk. A ikiden büyüktür. Fakat iki ikiden büyük gelemez. Dolayısıyla arkadaşlar y büyüktür sıfır için herhangi bir sonuca ulaşamadık. Peki y eşittir sıfır olursa? Arkadaşlar y eşittir sıfır olursa bizim e, ifademiz şuna dönüşür. X kare eksi x bölü x kare olur. Yine x çarpı x eksi bir bölü x kare küçük eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Bakın buradan bir tane sıfır gelir. E buradan iki tane sıfır gelir. Yani topladığımız zaman üç tane sıfır tek. Dolayısıyla arkadaşlar çift katlı bir kök değildir. E buradan da bir tane bir gelir. Yine bir tablo yaparsak şöyle sıfır ve biri yazdık. Artı eksi artı şeklinde yazdık. Yine sıfır ile bir aralığını taradık. Fakat bu sefer sıfır paydayı sıfır yaptığı için sıfır açık aralık bir kapalı aralık olarak geldi arkadaşlar. sıfır açık bir kapalı aralığında kaç tane tam sayı vardır? Bir tane, o da birdir. Yine çözüm kümesinin eleman sayısı a olmak üzere a ikiden büyük değil. Dolayısıyla y sıfırda olamaz. Peki y sıfırdan küçük olsun arkadaşlar. Y eksi dokuz olsa mesela bizim ifademiz şuna dönüşür. X kare eksi x bölü x kare eksi dokuza dönüşür. Bakın buradan yine x eşittir sıfır ve x eşittir bir kökleri. Payda kısmından da eksi üç ve üç kökleri geldi. Hızlı bir tablo oluşturduk. Eksi üç, sıfır, bir, üçü yazdık arkadaşlar. Artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde yazdık. Sıfırdan küçük eşit olmasını istiyorum. Eksi üç paydayı sıfır yaptığı için açık aralık, sıfır kapalı, birleşim. Öyle değil mi arkadaşlar? Gözüküyor mu?
E, yeterince gözüküyormuş. bir kapalı üç açık. Çünkü üç ve eksi üç paydayı sıfır yapıyor. Burada kaç tane tam sayı vardır? Eksi iki, eksi bir, sıfır. E burada da bir ve iki vardır. Gördüğünüz gibi beş tane arkadaşlar tam sayı geldi. Eşitsizliğinin çözüm kümesinin eleman sayısı A olmak üzere A beştir. Yani beş ikiden büyüktür. Gerçekten de Y sıfırdan küçük olabilir. O halde ikinci öncül doğrudur. Zaten bize demiş ki hangileri doğru olabilir diye sormuş. İkinci öncül mesela y'yi eksi dokuz aldığımız zaman arkadaşlar gerçekten de doğru olabildiğini gördük. Birinci öncülde demişti ki x artı y eşittir sıfır. Şimdi x artı y eşittir sıfır ise ben x'i karşıya atarsam y eşittir eksi x olarak gelir. O halde ben burada y yerine eksi x yazarsam x kare eksi x bölü x kare eksi x olur. Küçük eşittir sıfır. X kare eksi x bölü x kare eksi x bir değil mi? E bir sıfırdan küçük eşit olabilir mi? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Zaten bakın burada x yerine sıfır ve bir yazdığım zaman da sıfır bölü sıfır gelir. Belirsizlik gelir. Dolayısıyla x artı y eşittir sıfır olamaz arkadaşlar. Bu bizim istediğimiz bir sonuç değil. Üçüncü öncülde demiş ki y artı bir eşittir sıfır olabilir mi? Y artı bir eşittir sıfır olursa y eksi bir olabilir mi? Çünkü artı biri karşıya attık. Y yerine eksi bir yazarsak bizim denklemimiz yani ifademiz eşitsizliğimiz şuna dönüşecektir. X kare eksi x bölü x kare eksi bire dönüştü. Yine bakın buradan x eşittir sıfır ve x eşittir bir kökleri geldi. Paydadan x eşittir eksi bir ve x eşittir bir kökleri geldi. Demek ki bir çift katlı kökmüş. Biraz daha kaydırıp yine aşağıya çizelim arkadaşlar. Bence öyle yapalım. Şuraya yazdık. Eksi bir, sıfır, biri yazdık. Bir çift katlı kökse iki tane çizgi çekiyorum ben arkadaşlar. Artı, eksi, artı olur mu arkadaşlar? Çift katlı kök diyoruz. Eksiye geçiyoruz ya. Allah yarabbim. Şöyle artı, eksi, artı şeklinde yazdık arkadaşlar. Eksiyi taradık. Eksi bir ile sıfır aralığını taradık. Burada eksi bir paydayı sıfır yaptığı için eksi bir açık aralık sıfır kapalı aralık olarak geldi arkadaşlar. Eksi bir açık sıfır kapalı aralığında kaç tane tam sayı vardır? Bir tane, o da sıfırdır. Yine çözüm kümesi A olmak üzere A ikiden büyük değildir. Demek ki y artı bir de sıfır olamazmış arkadaşlar. Üçüncü öncül de yanlışmış. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Yalnız iki olabilir. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur.